Bak. <laughs> Çek hayatım, hatıra kalsın. <laughs> Ne yaptı, bardağına mı tıkladı?
Evet.
<laughs>
Çok ayıp.
Oyun yapıyor valla. Bak bardağı alacak.
Hayır.
<laughs> Bardaklara karşı hassasiyeti var herhalde.
Karga.
Şşt, hayır. Şşt.
Elle, elle, elle. Serbest bırak. Sıcak bunlar, sıcak. Ya senin de hiç utanma yok mu ya?
Çaydanlık gidiyor.
Yuvan nerede senin? Yerin nerede? He?
<laughs> Canı sıkılmış bizimle oynamaya geldi. Çay tiryakisi herhalde bu.
Çay vereyim çay. Ha? Çay mı içeceksin? Güzel şey. Çay mı içeceksin?
Patates yemiyor, peynir yemiyor.
Peynir mi yiyorsun sen? Peynir çok mu seviyorsun? Bir dala konmuştu karga cenapları. Ağzında bir parça peynir olmalı. Bunu kokuyu alınca tilki hazretleri, "O karga kardeş, ne güzelsiniz, ne şirinsiniz, tüyleriniz gibi seslisiniz, kralı sayılırsınız ormanın."
Geliyor çaya.
Bunu duyunca aklı başından gitti Bay Karga'nın. Göstermek için güzel sesini açınca ağzını düşürdü nevalesini. Kaptı oradan tilki peyniri. Giderken de dedi ki, her uyanık bir alığın sırtından geçinir. Bu derse de fazla olmasa gerek bir parça peynir. Sen ne akıllı hayvansın ya. Ne dost canlısın. Geldin buldun bizi karavanda. Sabah kahvaltımıza eşlik ettin. Dostluk ettin. Sen ıslatıp mı yiyeceksin onu? Oo, ne kadar akıllısın sen. Gerçekten akıllısın ya. Ekmeği ıslattı, öyle yemeye çalışıyor. Demek onun da damak tadı öyle. Ey Allah'ım ya. Önce parçaladı. Ne kadar nazik. Sol eliyle tutuyor. <laughs> Gagasıyla parçalıyor. Oo, ağzında siliyor. Çok nazik, kibar, centilmen.